Herkese merhaba, ben Elif Sorgun. Bugün sınav stresini geride bırakıp ben hangi bölümü seçmeliyim sorusuyla baş başa kalan öğrenciler için buradayız. Kariyer ve tercih danışmanı Muhammet Tosun bizlerle birlikte. Muhammet Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Çok kısa kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
Evet, ben e, rehberlik ve kariyer uzmanıyım. E, yaklaşık on yıldır üniversite ve e, bölüm konusunda öğrencilere e, yardımcı oluyorum. Hem tercih döneminde hem de tercih dönemi dışında da e, kariyer süreçlerinde öğrencilerin karar alma konusunda e, onlara destek oluyorum, danışmanlıklar yapıyorum. Şu anda da Üniversite Tercih Merkezi'nin, hatta üniversite tercih merkezi nokta com öğrencinin yoğun kullandığı bir platform. Oranın koordinatörlüğünü yürütüyorum.
Hı hı. Harika. O zaman ilk sorumla başlamak istiyorum Muhammet Bey.
Tabii ki.
E, çok klişe, klişe ve klasik bir soru ama öğrencilerin tercih döneminde yaptıkları en sık hata nedir?
E, puanım sıram ziyan olmasın hataları genelde. Yani aman benim puanım şu bölüme yetiyor. Bana çok uygun değil ama ben orayı tercih edeyim. Bu çok sık yapılan bir hata.
Hı hı.
E, ben her e, tercih döneminde bunu söylüyorum ama genellikle yine ailelerin de öğrencilerin de buna düştüğünü çok fazla görüyorum. Yani elinizdeki sıralama puan aslında sizin e, paranız gibi düşünün bunu. Ama paranız çok diye, iyi diye e, ihtiyacınız olmayan, size uygun olmayan bir şeyi satın almamalısınız.
Evet.
Size uygun olanı satın almalısınız. Yani burada sizin karnınızı ne doyuracaksa onu satın almalısınız. Ee, bizim öğrencilerimiz, vegan öğrencilerimiz bile bazen en pahalı ete gözünü dikiyor. Niye? İyi sıralamam, iyi puanım var. Sonra ne oluyor? Pişman olunuyor bu tercihten.
Hı hı.
Maalesef kötü sonuçları oluyor. Bu en sık yapılan hata benim gözümde.
Hı hı.
Diğer hata da o dönemin popüler bölümleri ve alanlarına yapılan tercihler. Yani mesela son e, altı yedi yıldır belki birazcık daha fazla bilgisayar ve yazılım çok popüler.
Evet.
Öğrencinin hiçbir ilgisi yok. Aslında bu konuda belki yeteneği yok, bir background'u yok. Ama sadece popüler diye ter, bu tercihi yapıyor.
Hı hı.
Bundan önce inşaat ve mimarlıktı mesela çok fazla böyle tercih alıyor.
Hı
Hatta çok çok önce büyükler daha fazla hatırlar.
hı.
Mesela tekstil mühendisliği Türkiye'de tıpla yarıştı. Neden? Dönemin popüleri ve herkes gelecek burada diye atlayarak e, tercih yapıyor. Fakat aslında o, o günün e, gerçeğidir. Yani bugünün gerçeğidir. dört yıl sonrası, beş yıl, hatta öğrencinin doygunluk dönemi on yıl, on beş yıl sonrasında o bölüm o kadar canlı olmayabilir. Bu yüzden üzerinize olanı, size uygun olan bölümü ve üniversiteyi birlikte bulmak çok önemli.
Hı hı.
Yani en çok yapılan iki hata bu benim gözümde.
Yani siz popüler mesleklerden ziyade o mesleğe yatkın mısınız, seviyor musunuz, istiyor musunuz diye araştırılmasını diyorsunuz.
Kesinlikle.
Kes, kesinlikle. Yani en azından bir e, o konuda bir yetkinliğe sahipsiniz. Tamam, tercih motivasyonu her zaman ilgi olmayabilir. Yani sevmeyebilirsiniz ama bir e, yatkınlığınız olmalı. Çünkü şimdi çok hareketli, sosyal hayatı çok iyi bir öğrenciyi oturup on iki saat, on üç saat kod yazarken hayal edemiyoruz. E, çocuk da yapmıyor zaten onu.
Evet. Hı
E, öyleyse bu tercihi yapmamak lazım öyle göründüğünde.
hı.
Kaldı ki çok iyi bir alternatifi kendini göstereceğim bir yer mutlaka vardır.
Hı hı. Muhammed Bey, şimdi siz on yıllık e, tecrübenizde muhakkak şahit olmuşsunuzdur. Hocam mezuna mı kalayım, iki yıllık bölüme mi gideyim, yoksa dört yıllık daha pasif bir bölüm mü tercih edeyim? Sizce hangisi daha mantıklı, hangi durumlarda?
Şimdi iki yıllık iyi bir bölüme mi gideyim hocam? Dört yıllık e, herhangi bir bölüme mi gideyim diye öğrenci soruyorsa muhtemelen o öğrenci iki yıllığa gitmelidir. Bu bir genelleme tabii ki ama niye bunu söylüyorum? Çünkü dört yıllığa sadece dört yıllık diye gitmek istiyor o çocuk.
Evet.
Aslında iki yıllık bölüm çok daha uygun ona. Bir de günümüz koşullarında hem dünyaya, yani Avrupa'ya, Amerika'ya, hatta Asya'nın gelişmiş ülkelerine baktığımızda hem de kendi ülkemizde sürekli bir ara eleman ihtiyacından bahsedilir ya. İşte bahsedilen bu ara eleman ihtiyacını karşılayacak olan bölüm, sektöre de öğrenciyi uygulamalı bir şekilde çıkaran bölümler genelde iki yıllık bölümlerdir.
Hı hı.
Yani size uygun olmayan bir dört yıllıkta olacağınıza kendinizi daha rahat hissedeceğiniz, daha kolay iş bulabileceğiniz, becerilerinizi geliştirebileceğiniz bir iki yıllıkta olmak avantajdır. Ama bunların ikisi de sizi tatmin etmiyorsa mezuna bırakmak da bir alternatiftir. Yani bunu e, ben sadece şu durumda değerlendiririm. Yani mezuna bırakmanın çok taraftar değilim. Özellikle bu sistemde çok taraftar değilim ama yani hedefinize çok yakınsanız ve alternatif sizi doyurmuyorsa, misal öğrenci tıp istiyor fakat barajdan dönmüş.
Hı hı.
Yani çocuk otuz beş binde kalmış. Şimdi bu öğrenci bırakabilir. Problem değil. Ama mesela bilgisayar mühendisliği tercih edecek öğrenci e, istediği yer yüz binde. Ama kendisi yüz otuz binde. Ya seni tatmin edecek bir yer bulabiliriz. Çünkü arada ciddi bir uçurum yok.
Hı hı.
Bu öğrencinin de çok bırakması taraftarı değilim. Bir an önce sektöre girmesinin daha e, önemli olduğunu düşünürüm.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden her öğrenci için özel durumlar mevcut. Fakat ben iki yıllık mı dört yıllık mı diye bu on yıllık süreçte bana soran öğrencilere genelde iki yıllığın e, daha oturduğunu e, gördüm. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
E, hocam bu iki yıllık bölümler genelde aileler tarafından bir üniversite okunmuş hissiyatı vermiyor ya. Belki o yüzdendir bu çelişkileri, değil mi?
Maalesef. Çünkü e, iki binli yılların başında e, hatta doksanlarda da böyle üniversite kazanmak bir lisans programı dört yıllık kazanmak da ailelerin gözünde ve her e, dört yıllık kazanan da iyi kötü bir işin ucundan tutuyordu. Şimdi o dönemde değiliz artık, bu değişti.
Evet.
Maalesef ailelerimiz üniversiteyle olan ilişkileri hala iki binli yıllardaki ilişkiler, yani o iki binin başlarındaki ilişkiler böyle olduğu için meseleye biraz öyle bakıyorlar. Fakat bu doğru bir yaklaşım değil. Yani kafalarını kaldırıp bir sektörlere dikkat ederlerse, bakarlarsa bunun daha e, yoğun olduğunu görecekler.
Hı hı. Hocam şimdi benim merak ettiğim sorulardan birine geldik. Öğrenciler için de merak ediyorum. Sayısal, eşit ağırlık ve sözel bölümlerinden üç meslek önerecek olsanız ne önerirsiniz şu an öğrencilerinize?
Ben aslında doğrudan e, meslek önerme taraftarı değilim. Yani bu aslında işimle de çelişir.
Hı
Yani şu mesleği yapın, bu meslekte para var.
hı.
Doğru bir e, yaklaşım değil. Ama şöyle e, örneklerde bulunabilirim. Ben sayısalda mesela temel bilimlerin çok göz ardı edildiğini düşünüyorum. Çünkü artık e, beceriler çok önemli ve diploma tek başına bir anlam ifade etmiyor ve temel bir, bir alana, bir bilgiye sahip olup öğrencinin lisansüstü eğitimle ya da dışarıdan başka eğitimlerle kendini geliştirebildiği alanları tavsiye ederim.
Evet.
Mesela neden hala gerekli ilgiyi görmediğimi düşündüğüm e, istatistik ve matematik gibi bölümler var. Ben bu bölümlerin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Sadece öğrenci matematik deyince sadece kafaları öğretmenliğe gidiyor. Hiç alakası yok. Bu matematiğin belki on on beş tane ana eğiliminden sadece bir tanesi öğretmenlik. Onun dışında birçok alanı var ve e, dolu dolu bir bölüm. İstatistik de aynı şekilde, yani verinin bu kadar değerli olduğu bir döneme giderken istatistiğin de alanı çok geniş. Son yıllarda biraz sıralamalar yükseldi, ilgi arttı ama ben daha fazla üstünde durulması taraftarıyım.
Hı hı.
Eşit ağırlıkta da e, aynı şekilde tabii ki artık e, öğretmenliklere olan ilgi son atamalarla birlikte geri geri geliyor ve diğer alanlar da öne çıkıyor.
Hı
İyi ki çıkıyor bu arada.
hı.
Ama iktisat işletme alanlarının özellikle e, eşit ağırlıkta büyük şehirlerde daha yoğun tercih alması gerektiğine inanıyorum ben.
Hı hı.
Ee, sözelde de bence iletişim çok göz ardı ediliyor yani. Yani neden bu kadar göz ardı ediliyor bize çok anlayabilmiş değilim ama iletişim fakültelerimiz de aslında kötü fakülteler değil. Hem akademik anlamda çok doygunluğu yüksek hem de ülkemizde bunun eğitimi kötü bir eğitim değil. Fakat iletişim çok göz ardı ediliyor. Bence sözelde bu bir akıllı öğrenci için bir avantaj. Çünkü iyi üniversitelerin daha bu göz ardı edilmiş bölümlerine öğrenciler yerleşebilir. Bunu nasıl örneklendireyim size? Mesela aynı üniversitede yeni medya bölümü de var, gazetecilik bölümü de var. Ya çocuklar gazeteciliğin şeyi eski olduğu için, e, bölüm eski bir bölüm olduğu için ya gazeteciler işsiz.
Evet.
İyi de kardeşim yeni medyacı da gazeteci zaten ve bölümün içeriği arasında e, yüzde seksen bir benzerlik var.
Hı hı.
Kaldı ki piyasaya çıktığınızda aynı yerde aynı işi yapıyorlar. E, daha iyi üniversitede olmak, gazetecilikte olmak daha avantajlı.
Hı
Bunu anlatabilmek çok kolay değil. Yani o janjanlı isimlerdense e, bölümün içeriğine öğrencilerin odaklanması taraftarıyım.
hı.
İçeriye baktığınızda zaten Aynı fakültedeki bölümlerin birbirleriyle çok benzer olduklarını görecekler. Sözelde de ben bu iletişimin birazcık daha göz önüne gelmesi taraftarıyım. Çünkü ne olursa olsun yani dünyada ne gelişirse gelişsin reklamcılığın bittiği, iletişimin bittiği bir ihtimal var mı? Yok. Yani yapay zeka istediği kadar gelişsin ya da diğer tüm teknolojiler gelişsin. Biz karşımızda muhatap insan arıyoruz.
Hı hı. Hocam ben de bir iletişim mezunuyum. E, Radyo, Televizyon, Sinema Kocaeli Üniversitesi mezunuyum.
Ne güzel.
E, bu söylediğiniz şundan kaynaklı olabilir. E, hocam aileler çok radyo, televizyon, sinema, gazetecilik bölümleri çok boş e, bölümler olarak görüyorlar.
Hiç alakası yok.
E, evet ama kesinlikle dediğiniz gibi hocam iletişim bitmeyecek bir şey. Doğru yerde kullanıldığı takdirde çok avantajlı bir bölüm olduğunu düşünüyorum ben de.
Evet. Kesinlikle öyle. Burada çocukların iletişim becerileri çok önemli tercih ederken. Yani çok böyle ya, e, yanlış anlaşılmak da çok istemem ama insanlarla değil de makineyle iletişimi daha fazla olan çocuğu oraya gönderdiğinizde, yani bilgisayarla, telefonla daha fazla, o çocuk biraz daha zorlanabiliyor. İşin teknik kısmına belki o çocuğu yönlendirmek lazım. Yani tasarım alanına belki yönlendirmek lazım. Ama insan ilişkileri kuvvetli öğrencilerin özellikle e, tercih etmesi gerekir.
Hı
Bu işte adı radyo televizyon olur, gazetecilik olur, yeni medya olur. Fark etmez, aslında aynı kapıya çıkacak günün sonunda.
hı, hı
E, bu çocukların e, sektörde gerçekten yerleri var. Yani her e, büyük şirketin bir kurumsal departmanı, iletişim departmanı var. Günümüzdeki, dikkat edin, büyük şirketleri uçuruma götüren hataları genelde iletişim hatalarıdır. Buraya detay e, bakmayan, buraya önem vermeyen büyük şirketlerin, büyük markaların nasıl e, tepe taklak olduğunu görürsünüz.
hı.
Yani belki e, çok büyük paraları e, genelde Ar-Ge'lere harcarlar, C E O'lara harcarlar ama günün sonunda e, iletişime önem vermeyenler tepe taklak olurlar.
Evet.
Kaldı ki bunu artık fark edildiğini ben düşünüyorum. E, yani hem gele- geleneksel medyada hem de sosyal medyada iletişim daha değerli.
Hı hı.
E, eskisi gibi değil.
Hocam peki e, sizce geleceği parlak ama az bilinen e, bölümler var mı sizin fark ettiğiniz?
Var, bence var. Ee, mesela gayrimenkul alanı gibi bir alan var. Bence az tercih ediyoruz. Ankara'da, Ankara Üniversitesi gibi bir yerde gayrimenkul okuma şansımız var. Yani e, çok az Türkiye'de mezunu, profesyonel bir alan ama sıralaması da diplerde neredeyse. Göz ardı ediliyor. Mesela ben bir de e, nüfusumuzun yaşlanması hem dünyada hem e, Avrupa'da çok fazla önemli olduğu için e, gerontoloji bölümünün, yani aslında bir yaşlı e, hizmeti, bir hizmet e, alanı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, gerontolojinin, yaşlı bakımının, evde hasta bakımının çok zor olsa da çok göz ardı edildiğini, arkalarda kaldığını düşünüyorum. Bu alanlardaki istihdam e, oranı çok yüksek. Yani e, belki hani yurt dışı düşünen arkadaşlar, Amerika'da yaşamak isteyen arkadaşlar, Avrupa'da yaşamak isteyen buralara biraz göz atabilirler.
Hı hı. Tam o soruyu soracaktım hocam. Yurt dışına gitmenin e, yolunu arayan gençler için uluslararası meslekler olarak neyi önerirsiniz diye.
Evet.
Aslında çoğu meslek, yani yüzde doksan uluslararası bölümlerimizin. Yani bizim bölümleri de çok e, gö- göz ardı etmemek lazım ama bazıları ulusal gerçekten.
Evet, evet.
Yani şimdi hukuk bize özel bir alan. Şimdi hukuk okuyup da yurt dışında mesleğimle ilgili bir şey yapacağım ya da işte Türkçe öğretmenliği okudun, sınıf öğretmenliği okudun, sana öğretmenlik yaptırmazlar Avrupa'da, Amerika'da.
Evet.
Çok zor yani. Olsa bile ihtimali böyle çok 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 şeyden geçmen gerekiyor. Daha teknik alanlar çok daha avantajlıdır. Eşit ağırlık ve sözel öğrencileri için de daha ulusal. Mesela ya, ekonomi dünyanın her yerinde ekonomi.
Ekonomi. Evet.
Ee, e, para dünyanın her yerinde para. Parayı öğrenmek değerli. Matematik dünyanın her yerinde matematik. Bunları öğrenmek önemli. Ama diğer yandan da mesela az önce konuştuğumuz o iki yıllık bölümler var ya, oradan bir beceriyle mezun olursanız özellikle Avrupa'da genç nüfusun az olduğu ülkelerde bu beceriler çok çok daha değerli.
Hı
İşte e, kaynak yapmayı bilen, tesisatı bilen, e, belki şimdi yazılım kodlama daha dünya çapı bir iş olduğu için doğrudan fiziksel olarak orada olmaya gerek olmuyor. Herkes yazılımla e, dünyaya çıkmanın peşinde ama artık e, Avrupa'da, Amerika'da birazcık bu konuda şey uzaktan da satın alabiliyor bunu yani. Adam Hindistan'dan da bunu bu hizmeti satın alabiliyor. Senin oraya istemeyebiliyor.
hı.
Fakat daha teknik işler e, öğrencileri yurt dışına götürür. Daha teknik bölümler yani mühendislikler çok fazla bu konuda talep görür. E, özellikle lisansüstü eğitimi Almanya'da tamamlayan mühendislikler çok fazla ilgi görür.
Hı hı.
Eşit ağırlıkta yine dediğimiz gibi iktisat işletme alanları yoğun ilgi görür. Yönetim bilişim sistemleri e, öğrencileri Avrupa'ya götürür. E, sözel alanlarda da az önce değindik aslında ama iletişim mesela e, çok değerlidir. E, yurt dışı isteyenler için iletişim alanları daha önemli. Yani çünkü okul öncesi öğretmenliği okursun, eyvallah çok güzel ama sana orada okul öncesi öğretmenliği resmi kurumda yaptırmayabilirler. Bunlar öyle e, daha ulusal alanlar. Bu yüzden geniş çapta düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Hocam o mu bu mu? Sorumuz var.
Tamam.
Tercihimiz var. Hocam o
Ama siyasi cevaplar veririm. Ben e, ortadan konuşurum. Şimdiden söyleyeyim.
politik cevaplar, tamam hocam.
Tamam.
Hocam ODTÜ mü Boğaziçi mi?
Ee, ben Boğaziçi'ciyim ama tabii bölümüne göre bazen ODTÜ. Şimdi çocuk Aselsan'da çalışmak istiyordur. Ee, yani savunma sanayinde çalışmak istiyordur, mühendis olacaktır. O zaman ODTÜ'yü belki bazen öne alabilirim ama ben Boğaziçi'ciyim, onu söyleyeyim. Çünkü sektör e, özellikle söz konusu para olduğunda Boğaziçi'ne daha yakın.
Hocam elektrik elektronik mühendisliği mi yazılım mühendisliği mi?
E, tabii ki farklı beceriler gerektiriyor. Fakat bizim ülkemiz açısından değerlendirmeme izin verirsen, yani bunları kıyaslayacak olursam, yazılım mühendisliği çok taze bir alan. Daha burada tam biz o doygunluğa oluşmadık bence, oturmadı.
Hı hı.
E, daha kaç tane yazılım mühendisi akademisyenimiz var, kaç tane yazılım mühendisi profesörümüz var. Bunlar devşirme genelde e, bu alanı e, doyuran hocalardan oluşuyor. O yüzden elektrik elektronik mühendisliğine bence daha kültürlüyüz ve e, yazılım bilen elektrik elektronik mühendisinin daha değerli olduğunu düşünüyorum.
Hocam, sevdiğiniz bölüm mü, kolay iş bulabileceğiniz bölüm mü?
Sevdiğim e, bölüm ama kolay işte bulayım. İkisini mümkünse şöyle yap. Yani mesela edebiyatı çok seviyorum.
Hı hı.
Ama edebiyat malum bir yerde tıkayabilir.
Evet.
Edebiyat çok seviyorum diye edebiyat tercih etmeyeyim.
Hı hı.
Ama hiç yapamayacaksam özel eğitim öğretmenliği de tercih etmeyeyim.
Hı
Daha böyle ikisini e, ortak paydada buluşturabileceğim bir yer olsun isterim.
hı.
İşte e, ne olabilir? Reklamcılık tercih edeyim. Bu bana daha uygun.
Hı hı.
Edebiyat seviyorum, yazıp çizmeyi, üretmeyi seviyorum.
Hı hı.
E, sosyalim de o zaman reklamcılığı tercih edeyim. Hem iş alanı, iş sahası daha geniş edebiyata göre. E, hem de işte öğretmenliğe göre bana daha uygun. Böyle düşünün. Yani e, ne romantik çok fazla olmak lazım ne de gerçekçiliğin içinde boğulmak lazım.
Tamamdır. Hocam şimdi bu bölüm, e, söyleyeceğim bölüm son zamanlarda çok ciddi bir artış gösterdi. Yorumunuzu da çok merak ediyorum. Dil ve konuşma terapisti mi, özel eğitim öğretmenliği mi?
Ee, eğer hemen iş bulayımsa amaç özel eğitim öğretmenliği hem devlette e, iş bulma şansı hem de özel sektörde oldukça yüksek.
Hı hı.
Hatta buraya devlet e, yani devşirme öğretmenleri de tabiri caizse alıyor. Başka alanlardaki öğretmenlere de özel eğitim kursu vererek doldurmaya çalışıyor bu boşluğu.
Hı hı.
O kadar boşluk var. Ama dil ve konuşma terapisti de e, tatlı güzel bir alan. Yani öğrencilerin ilgisini çekiyor. Hem işin içinde terapi var, hem özel eğitim çalışma e, durumu var. Yani böyle hem sağlık alanı gibi hem özel eğitim öğretmenliği alanı gibi özel sektör düşünüyorsa öğrenci daha çok. Yani buraya girip kamudansa özel sektör düşünüyorsa kendi ofisimi açayım, kendimi bu alanda ilerleteyim e, diye bir e, amacı varsa, hedefi varsa o zaman da dil ve konuşma terapisti tercih edecek. Ama şöyle bir güzel tarafı var. Biri sayısal, öbürü sözel. Aynı sahada birbirleriyle çok fazla tercih listelerine girmiyorlar.
Hı hı.
Aslında sayısalın özel eğitim öğretmenliği dil ve konuşma terapisi.
Hı hı.
E, sözelin de dil ve konuşma terapisi özel eğitim öğretmenliği diyebilirim. Ben bu alanda kendinde o gücü gören her e, öğrencinin ikisini de tercih etmesi taraftarıyım. Türkiye'de toplamda üç yüz dört yüz kontenjanı vardı. Ben bu bölümü öneriyordum, tercih ediyordum dil ve konuşma terapisini. Şimdi çok fazla arttı. Bu yüzden tercih edecekken özellikle üniversiteye dikkat etsinler. Yani üniversite çok önemli dil ve konuşma terapisinde.
Hı
Zayıf üniversitelerde e, çıkmış öğrenciler sektörde çok problem yaşarlar.
hı hı. Bu merak ettiğim bir meslekti hocam. Çünkü her oturduğum ortamda ya arka masamda ya ön masamda ne kadar maaş aldıkları ile ilgili konuşmalar dönüyor. Keşke zamanında tercih etseydik diye.
Ama bu şöyle düşün. beş sene sonrasını düşün.
Evet,
Yani tamam beş sene önce buranın kontenjanı üç yüz dört yüzdü. Şimdi iki bine yakın sanırım kontenjan var. Bütün vakıf üniversiteleri neredeyse açtı.
evet,
Ee, öyle düşünmek lazım. Bu beş yıl sonra aynı ortam olmayacak.
evet. Öğretmenlik gibi hocam.
Evet. O çok doğru dedin öğretmen gibi.
Hocam, çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz. Sizin vasıtanızla e, bütün öğrencilere başarılar diliyorum.
Benim için keyifli.
Tek temennim gönüllerinden geçirdikleri gibi çok güzel bir hayat yaşamaları. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Benim için keyifti. Çok güzel bir iş yapıyorsun. Seni de tebrik ederim. Ee, yani sen aslında bir üniversite öğrencisi nasıl olmalıya bir örneksin. Yani iletişim tercih eden bir üniversite öğrencisi. Çünkü küçük adımlarla e, başlanıyor.
<laughs> Evet.
Kimse e, o televizyonların, o kanalların, o ajansların başına tepeden gelmiyor. Mezun olur olmaz. E, ben tüm öğrencilere bu şekilde bir kariyer hedeflemeleri gerektiğini ve bu şekilde adımlar atmaları gerektiğini öneriyorum. Son kez, iyi bölüm kötü bölüm yoktur. İyi tercihler kötü tercihler vardır diyerek kapatayım.
Hocam, beni çok onur ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.